Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizde Doktor Fahrettin Koca başkanlığında aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken maalesef diğer ülkelerden aşıyla alakalı kötü haberler gelmeye devam etmekte. Almanya, İtalya, Hollanda, İspanya ve Belçika'dan maalesef son bir haftada AstraZeneca aşısı vurulduktan sonra altmış dört kişinin hayatını kaybettiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda ise Almanya'da yirmi bir, Belçika'da on altı, İtalya'da on bir, Hollanda'da dokuz, İspanya'da ise yedi kişinin, toplamda altmış dört kişinin AstraZeneca aşısını vurulduktan sonra belirli bir süre zarfı içerisinde çeşitli sebeplerden dolayı hayatlarını kaybettiği ifade edildi. Yapılan açıklamalara konuyla alakalı gerekli incelemelerinde başlatıldı. İtalya, Hollanda, İspanya, Almanya ve Belçika sağlık yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda ifade edildi. Vefat edenlerin ise Almanya'da en yaşlısının altmış altı, Belçika'da en yaşlısının yetmiş, İtalya'da en yaşlısının elli iki, Hollanda'da en yaşlısının elli beş, İspanya'da en yaşlısının ise kırk üç yaşında olduğu da ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Çok şükür ki bizim ülkemizde bu şekilde aşı vurulduktan sonra kötü haberler gelmiyor. İnşallah da gelmez diye umuyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Şimdilik hoşça kalın.